Tevrat'ı, İncil'i, inancı araştırıyorum, sorguluyorum kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız ve konuşacağımız konu İncil'deki İsa Mesih ile ilgili anlatılar efsane mi, felsefe mi, hayal gücü mü adlı konu olacaktır. Öncelikle İsa Mesih hakkında efsaneler üretmek hiç de zor değildir. İncil'deki gibi veya Hristiyanlıktaki gibi onu Tanrı yapmak, Tanrı oğlu yapmak, çarmıha gerip onu kurtarıcı ilan etmek, üçlü birlik Tanrı, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh Tanrı oluşturmak, İsa Mesih'i çarmıhta ölüp dirilen Mesih olarak kabul etmek, bunlar insanın hayal gücüne dayanan işlerdir. Kişi nasıl görmek isterse öyle görür. İncil yazarları her biri kendi bakış açısına ve İncil'in yazıldığı dönemde hakim olan Grek, Roma, felsefe, kültür ve efsanelerine uyarlayıp, harmanlayıp İsa Mesih'i kendi istedikleri ve görmek istedikleri bir şekle sokmuşlardır. Biz insana değil Tanrı'ya tapıyoruz diyen Hristiyanlar Tanrı'yı insan şekline sokmuş. Tanrı insan olup aramızda yaşadı diyerek İncil Yuhanna birinci bölüm bir ve on dörde sığınmışlardır. Ve bunu da delil getirmişlerdir. Bu İncil yazarının hayal gücüdür. İsa'yı Tanrı yaparak onu öyle görmek isteyen biri elbette Tanrı insan oldu yazacaktır. Çünkü bakış açısı ona göre odaklanmış ve onu Tanrı görmeyi, Tanrı olarak görmeyi arzulamıştır. Yani İncil'deki İsa Mesih ile ilgili anlatılar gerçeği yansıttığı gibi hayal, efsane, kültür, felsefe üzerine kurulu İsa'yı da yansıtmaktadır. İncil'deki gerçek İsa Mesih ile ilgili anlatılar gerçeği yansıttığı gibi efsane, hayal, felsefe ve kültürü de yansıtır. Bu nedenle İncil yazarları İncil'deki İsa Mesih'i farklı şekillerde ve farklı kimliklerde, sıfatlarda İsa Mesih yazmışlar.
Ve böylece İsa Mesih'i İncil yazarları farklı bakış açılarıyla ele almışlardır. Bu da gösteriyor ki İsa Mesih'i nasıl görmek istiyorlarsa o şekilde görmüşler ve o şekilde bakış açılarına göre İncil'i yazmışlardır. Kimi İncil yazarı İsa Mesih'i Kral Mesih, kimi İncil yazarı İsa Mesih'i insani yönlerini, kimi İncil yazarı İsa Mesih'in ilahi tanrısal yönünü, kimi İncil yazarı da İsa Mesih'in Mesihlik yönünü ele alıp onu farklı bakış açılarına göre yazmışlardır. Yani İncil yazarları İsa Mesih'i farklı kişiliklere, farklı sıfatlara sokup onu istedikleri gibi görmeyi arzulamışlar ve böylece farklı İsa Mesih hakkındaki söylemleri İncil'e yazmışlardır.